Nereden başladığıma herhalde kimse inanamaz. Hala bir rüyanın içerisinde hissediyorum kendimi. Ben Beytullah Eroğlu. Avrupa ve Dünya Şampiyonu milli yüzücüyüm. Doğuştan iki kolum omuzdan yok ve sol kalça çıkıklığı olarak dünyaya geldim. Annem ben doğduğumda çok ağladım ama böyle olacağını bilseydim hiç ağlamazdım der bana. Ben ailemdeki tek engelliyim. Bu çocuk yürüyemez, bu çocuk konuşamaz diyenler olmuş. Annem de bu duruma gerçekten çok üzülmüş. Gerçekten benim yürüyemeyeceğimi, benim konuşamayacağımı, benim yaşayamayacağımı düşünmüş. Ama şu an ben bir dünya şampiyonuyum ve annem bunu söyleyene tutup işte gördün mü demiş, senin oğlun yürüyemez dedin ama benim oğlum yüzerek dünyanın en iyisi oldu demiş. Bir gün sokakta annemle yürürken çocuğun biri arkamdan "Aa çocuğa bak çocuğa, kolları yok kolları yok" diye bağırdılar. Hepsi geçti bana baktılar. Ve anneme dedim ki, anne ağlayarak, bu çocuklar kolları yok diyor bana, şunlara bir şey söylesene. Annemin verdiği cevap, yalan mı söylüyorlar? Ve ben o an gerçekten çok mutsuz olmuştum ama düşündüm ki evet doğru söylüyorlar. Benim kollarım yok ama ben bunun için neden üzülüyorum ki? Ben böyle geldim dünyaya. Onu o gün kabullendim ve öyle yaşamaya başladım. Öğrenim hayatıma başladıktan sonra eski milli takım antrenörü olimpiyatlar dönüşünde ben engelli sporcu bulacağım diyerekten milli eğitime ve okullara yazılar yazmış. Engelli bireyleri bulup spora yönlendirip onları sporcu olarak yetiştireceğini söylemiş. O yazıdan benim okuluma da geldi. Ve ben de benden başka engellinin olmadığını sandığım için, ailemdeki tek engelli olup ailemden başka da kimseyle iletişim kurmadığım için beni sosyalleştirmek amacıyla ailem spora yönlendirmiş.
Orayı çok sevdim. Havuzu çok sevdim. Ve mutlu olduğum işi yaptım. Uzun yıllar boyunca, 7 yıl boyunca can simidiyle yüzdüm. 7 yıl çok uzun bir süreç. Ve ben 7 yıl boyunca sadece su üzerinde durmaya çalıştım. Ama o gün biliyordum. Bir gün şampiyon olacağım. Ailem belki beni bir şampiyon olayım diye göndermedi ama ben spora başladığımda, o özgüveni kazandığımda başarılı olacağımı da biliyordum. Onun için büyük bir azimle, büyük bir hırsla çalışmaya devam ettim. Yarışma, yarışmada kazanılmaz. Ama yarışma, yarışmada kaybedilir. Yarışmayı daha önceden kazanmış olman lazım antrenmanlarda. Sadece orada çıkıyorsun, o kurguyu oynuyorsun. Ve vücudunun vereceği krize karşı savunma yapıyorsun yarışmada. O an orada ben 25 metreye geçtikten sonra tamamen uyuşmaya başlarım. Son 15'e girdiğimde gözlerim kararmaya başlar, kulaklarım çınlamaya başlar ve son 5 metrede artık tamamen her şey kapanmıştır. Sadece ben onları kontrol etmeye çalışır ve yarışı bitiririm. Herkes sanar ki dünya şampiyonu olursun. Ya işte ne var, bir baştan bir başa yüzdü, bu adam da dünya şampiyonu olmuş derler. Ama o baştan o başa yüzmek benim 17 yılımı aldı.
Haydi Beyt, haydi daha çabuk, daha çabuk, haydi hop hop hop, bırakma, haydi devam. Fiziksel engellerine rağmen her şeyi kendisi yapmaya çalışan, hani ben mesela hiçbir şeyinde yardımcı olmuyorum. Her şeyi kendisi yapmaya çalışıyor ve başarıyor. Bazen imkansız olan şeyleri de istiyorum sporculardan. Onlara bile yapmaya çalışan bir sporcu. Fazla ayakları salmadan aşağıya. Devam. Yukarı haydi. Devam. Çabuk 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 çabuk. Seri seri, bırakma bırakma bırakma. Kuvvetli. Solda. Ben kendisiyle çalışmaktan çok memnunum. Çok mutluyum ve gururluyum. Aynı zamanda böyle sporcunun antrenörü olduğum için.
Ben dünya şampiyonu olurum ama benimle beraber ailem de dünya şampiyonu olmuştur. Antrenörüm de dünya şampiyonu olmuştur. Arkadaşlarım da dünya şampiyonu olmuştur. Çünkü bu tek başına yapılacak bir iş değildir. Bütün çevren senin dünya şampiyonudur. Yani bu öyle bir duygu ki bir yıl boyunca bir fiil emek veriyorsun ve o emeğinin karşılığını da aldığında bütün dünyaya ayakta İstiklal Marşı'nı söyletmek gerçekten benim için en mutlu andı.
Well, it looks like Eroglu coming into the final stages now is going to take this one. It's going to be Turkey's first ever World Para-Swimming gold medal. It is Eroglu will take that one in a time of 38.35. It's gold to Turkey and gold to Eroglu.
Bir engellinin başarılı olabilmesi için kesinlikle aile desteği olması gerekiyor. Zaten dünyaya 1-0 geride başlıyor ve bunu telafi edebilmesi için destekçilerinin olması lazım. Mutlaka yüzmeye başlamalarını tavsiye ediyorum. Yüzmeye başlamazlarsa bile en azından bir spora başlasınlar ki başarabildiklerini görsünler. Mutlaka bahaneler olacaktır. Ama bahanelere sığınmak sadece onlara zarar verecek. Başarmaya çalışsınlar, denesinler, denesinler. Ben bunu 7 yılda başardım. Bunu ben başardıysam herkes başarabilir.